Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 55-56 Türk Fiat traktörümüze takmış olduğumuz kendinden kompresörlü marin gemi kornalarımızın montajını ve elektrik tesisatını anlatacağım. Öncelikle kornalarımız 12 volt kendinden kompresörü Robust markalı kornalarımız. Bunlar satılıyor petrollerde veyahut da sanayilerde. Yani İnternette de satılıyor. Alabilirsiniz. Yani kornanın bir önemi yok. Bu kesici rölemiz. Bunu da anlatacağız. Kornalarımızın ilk önce ben montajını göstereyim. İki tane taktık biz traktörümüze. Şimdi 11-12 vidaları var. Kornanın kutunun içinden çıkıyor. Burada bunun deliği vardı zaten. Ben hemen bunu buraya uyarladım. Bunu buraya sabitledim. Buraya ayrıca delik delmek istemedim. Bunu hızlı yapıştırıcıyla ya da macun gibi bir şeyle yapabilirsiniz. Sağlam oluyor zaten bir yere vida attığınız zaman. Montajını böyle yaptık. Diğeri de aynı şekilde. Diğeri de diğer tarafta. Kornanın motorunu ise ben şuraya yaptım. Şöyle cırt çıta sabitledim. Bunu ama bunun içinde kendi cıvatası oluyor motorun. Siz bunu buraya da takabilirsiniz. Bu tam denk geliyor ama ben artık taktıydım. Geri sökmek istemedim. Böyle yapıverdim. Motorun üstündeki şu delik tam buraya uyuyor. Yani sabitleyebilirsiniz. Kendi kararınıza kalmış. Diğeri de aynı şekilde. Bunun elektriğini ise ben şu şekilde anlatayım. Bunun elektrik kısmını şu kornanın girişinden aldık. Ben ilk önce burayı bir sökeyim. Evet arkadaşlar, ben burayı söktüm. Şimdi ilk önce kornamızın ben şasesini göstereyim. Eksisini. Ben bunun eksi kablosunu aküden aldım. Burada zaten öndeki ledlere giden şey vardı, kablosu vardı şöyle. Böyle bir şey. Buradan hemen bir kablo ekledim şöyle. Ama siz bu yoksa bile şöyle bir şey var bunun, yuvarlak bir şeysi var. Onu alın, ucuna bir kablo edip böyle götürün işte. Ben böyle yaptım. Buradan kabloyu getirdim şöyle. Şuradan çıkıyor. Bu kablo buradan. Bakın şöyle geliyor. Bu kabloyu ben buradan geçirdim. Buradan geçmesi bayağı zor oluyor ama geçirirken kabloya zarar vermeyin. İçindeki bakırı çıkarırsanız şase yapma durumu var. Dikkat edin yani, biraz zor geçiyor. Eli küçük biri lazım. Benim gibi. Ya da tornavidaki bir şeyle geçirebilirsiniz. Onu oradan geçiriyorsunuz. Şöyle. Buraya geliyor. Ben bunu sökmek istemedim. Şimdi uğraşmak istemedim. Oradan geliyor bu kablo. Şöyle şunun altından burada düğme koyduk. Bu düğmeye o kabloya ekliyorsunuz. Şöyle altta gözükür. Feneri açayım.
Feneri açayım ben. Bakın. O siyah kablo ucuna ben bir şey yaptım şöyle. Anahtar taktık buraya. Anahtarın bir ucuna aküden geleni, diğer ucuna da bir kablo ekleyip aşağı götürdüm. Şasesini böyle yaptık. Oradan şase galiba şeye gidiyor. Roleye gidiyor direkt, kesici roleye. Onu da göstereceğim şimdi. Kesici roleye gidiyor. Şöyle bunun rolesi nerede? Ha, şurada. Role biraz uzakta. Ben çıkarayım ben bunu. Evet, rolemiz burada. Feneri kapatalım. Rolemiz burada. İşte rolenin bağlantısını da anlatacağım ben az, az sonra. O kabloyu buraya geldik. Getirdik. Roleye. Şu hangisiydi o? 85 30. 86 yazan şey şase. 86 yazan şey şase. Şasesini işte oradan getirdik. Kornanın girişini de bakın burada orijinal kornası var. Düğmeleri şey açma kapama şeysi, ışıkları falan. Bu kırmızı kablo. Diğer traktörler nasıldır bilmiyorum ama bunda bu kırmızı kablo. Buraya sabit elektrik geliyor zaten. Buraya sabit elektrik geliyor. Ben buradan bir kablo ayarladım. Şu şekilde roleye götürdüm. Şimdi rolenin nasıl çalıştığını da ben size anlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi kesici role bağlantısını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu kesici rolemiz. Markası önemli değil. Her yerde bulunur. Şimdi 85 ve 30 numaralı soketlerimize sabit elektrik gelmek zorunda. Bu artımız, kornamızın girişinden aldığımız artıyı elektriğini buna vereceğiz bir kablo ayarlayıp. Yani kornanın girişini buraya sabit elektrik gelmesi lazım. Artı. Buraya sabit elektrik gelecek. Buraya da bu kabloya aküden gelen eksimiz. Bu diğer kabloya da kornaya giden eksimiz. Yani burası aküden gelen, bakın burada birleşiyor. Buradan kesicili çıkması için yani elektriği ben ikisini birliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu aküden gelen eksimiz. Bu da kornaya giden eksimiz. Şimdi bu 85 ve 30'a sabit elektrik verdiğimiz zaman bu 87'ler var burada. Bunların ikisinden de kesici olarak elektrik çıkıyor. Kornanın eksisi bu. Akünün eksisi bu. Kornanın eksisi bu. Kornanın artısında bu kablo. Bakın 87'ler bu 30'a ve 85'e artı verdiğinizde 87'ler eksi olarak kesicili olarak çıkıyor. Bağlantımız bu şekilde.
Bunlar eksi. Şu kornanın eksisi. Bu artısı. Buraya aküden gelen eksimiz. Bu kornaya giden eksimiz. Burası kornanın girişinden gelen artımız. Burası da bizim gemi kornasına giden artımız. Bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, röle bu şekilde çalışıyor. İşte bir kablo ayarlıyorsunuz. Buradan götürüp röleye uyarlıyorsunuz. Şöyle şu şekilde benim röle burada. Rölenin markası da şöyle şudur. Kornanın üstünde dursun bu da. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ondan sonracım taktıktan sonra işte her şeyi röleye ayarladıktan sonra buradan bir kablo, ama kablo biraz dayanıklı olsun. Aynı şekilde bu şase kablomuz da bayağı bir dayanıklı olsun. Çünkü bu kornanın motorları biraz güçlü olduğu için biraz elektriği çok alıyor. O yüzden de kabloları eritme şansı var. Yani led kablosu falan kullanmayın. Olabildiğince kalın kablo kullanmaya bakın. Ben bu kabloyu buradan o röleden çıktıktan sonra buradan getiriyorum. Tamam mı? Buradan geliyor şu şekilde. Şöyle buradan alttan geçirdim. Bakın şöyle alttan. Ben buraya bir sigorta koyacaktım. Sonra vazgeçtim. Çünkü gerek pek duymadım ama siz koyabilirsiniz. Hemen şöyle bir sigorta takabilirsiniz. Pek bir şeysi olmaz. Sonra buradan aynı şekilde şu lambalar kablosundan kıyısından geçirdim şöyle içeriden. Geliyor, geliyor, geliyor. Burada arka park ve fren lambalarına giden şey var, kablo var. Onun deliği var aynı zamanda. Oradan kabloyu soktum. O kablo soka soka ta buraya geliyor. Orada delikleri var. Bu kablonun kablosuyla beraber buraya geliyor. Bakın aynı şu kablo. Oradan gelen kablo. Buradan bunu getirdik. Yukarı çıkardık. Aslında ben bunu şurada deliği var bunun. Şu ledin altında küçük ama buradan sığmadı bu. Sığsa da şu yukarıda bir delik var. Oradan nasıl çıkaracağım diye düşünürken ben buradan yaptım. Yukarı götürdüm şuradan şöyle. Buradan şöyle yukarı götürdük. Sonra bakın şöyle göstereyim ben. O kablo şu şöyle geliyor. Şu, tam olarak şuraya geliyor. Ben şu feneri açayım he. O kablo şu, o kablo işte. Şöyle geliyor oradan. Orada bir delik var oradan. Oradan geçirdik biz. Normal kornanın kablosu şu yani. Şu kablo biraz ince. Diğerinden çok uzun süre yani bayağı bir 15-20 saniye falan basınca kornaya birazcık ısınma yapıyor. Ama bir sıkıntı yaratmıyor. Siz dikkat edin. Olabildiğince kalın kablo kullanmaya bakın. Yani faydası olur, zararı olmaz.
Bu şekilde. Buradan getirdik. Dediğim gibi buraya bağladık. Şöyle kornanın soketlerini, telefonu sokayım ben şöyle. Şöyle bağladık. Bu kadar. Bir zorluğu yok. Ama şu düğme, bu düğmeler bozulabiliyor. Vallahi bunu niye bozuluyor ben de anlamadım. Ben ilk kornayı taktığımda kırmızı bir düğmesi vardı. Ama o bozuldu, niye bozulduğunu anlayamadım. Yani ben kornalar bozuldu sandım. Şu role falan bozuldu sandım. Korna ötmezse bilin ki düğme bozulmuş olabilir. Düğmeye bakın. Sonra kabloları iyi bantlayın. Çünkü sıkıntı çıkarabiliyor. O şu sarı şeylerden alın role için. Bakın şurada var ya soket. Onlardan alın role için hem korna için. Çünkü kablolar kopabiliyor. Onu sıkıştırdığınız zaman bir zorluk çıkartmıyor. Bu şekilde yaptık. Ama dediğim gibi roleye sabit elektrik gelmesi lazım. Buradan mavi kablo ekledik biz. Şu bantları düzgün yapın. Çünkü düzgün yapmazsanız sıkıntı çıkarabiliyor. Sonra başka diyeceğim bu şeyin şöyle nerede o? Kornanın düğmesi. He. Bu kornanın düğmesini de iyi sıkın çünkü kornanın soketleri küçük olduğu için düşebiliyor. Korna ötmez yani, sıkıntı olur. Onu da düzgün yapın. Sonra başka pek de bir şey yok. Bu kadar yani. Başka sormak istediğiniz bir soru varsa da şey yapabilirsiniz. Kornamızı bir çalalım biz. Kornamızı bir çalalım. Bu normal kontak açıkken sesi bu kadar şey çıkmıyor. Pek iyi çıkmıyor yani bana göre. Çalıştırınca daha güzel çıkıyor. Siz elektriğini yani isterseniz bu artısını da, mesela bu artıyı ben kornanın girişinden aldım ama siz aküden de alabilirsiniz direkt. Ben aküden almak istemedim çünkü aküden alınca bu anahtar bozulabilme durumu oluyor. Eğer anahtar bozulursa da korna takılı kalır. Sonuçta ben kontağı açınca korna çalıyor. Bakın şimdi kontak kapalı, hayatta çalmaz. Yani bunun için yaptım. Siz aküden alacak olursanız kesinlikle bir sigorta koyun. Sigortayı da olabildiğince küçük koyun çünkü herhangi bir kaçak durumunda direkt atsın. Şeye zarar vermesin tesisata. Orijinal kornamız da burada duruyor. Hiçbir onu ellemedik. Çünkü orijinalliğini bozmak istemedik. Onu da çalalım.
Bu kadar arkadaşlar. Bir zorluğu yok. Yani dediğim gibi kabloları olabildiğince kalın alın. Böyle yani şu benim çakardaki değil de şöyle led kablosu pek şey olmasın şöyle. Led kablosu olmasın. Olabildiğince kalın olsun. Sonra motorları dediğim gibi sonra bakın şu kornaları alınca yani bilmiyorum da nasıl oluyor ben de anlamadım pek. Kornayı alınca bakın şu eklem yeri var yani. Burası pek gevşekmiş benim ilk aldığımda. Ben çaldıramadım kornaları. Şu kutuları bir çekelim aşağı doğru. Bu eklem yeri ben çaldıramadım. İçine lastiği varmış. Burası çok gevşekmiş. O yüzden çalmıyormuş. Yani burayı sıkın. Sonra şu hava girişi var bak burada. 10-11 anahtar oluyor. Burayı da güzelce sıkın. Çok da sıkmayın, yalama olmasın. Sonra şu cıvatalar gevşekse sıkın bunları. Diğer korna da aynı şekilde. Başka sormak istediğiniz bir soru varsa da yorumlarda görüşürüz. Tepe lambamız da kırıldı maalesef. Başka yani bu kadar bir sıkıntısı yok. Kornalarımız çalıyor güzel bir şekilde. Sizin iki tanesini kaldırmayabilir. Ben ilk başta kaldırmadı ama sonra o dediğim yerleri sıkınca öttü. Sizin ikisi de kaldırmayabilir. Yani onun için yani galiba bilmiyorum. Akü zayıf olabilir. Şey olabilir. Bizim akü 105'lik 12 volt 105 amper. Sizin 155 yani yeni aküyü alırsanız falan 155 alın. Hem lambalarınız daha güçlü yanar hem uzun süre gider. Güzel olur. Yani 155 alırsanız daha güzel olur. Bizim 105 maalesef ama bitince artık onu ne yaparız bilmiyoruz. Ayarlarız bir şeyler. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Dediğim gibi bir soru durumunda yorumlara yazabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.